Sürmanşetimiz son derece önemli çünkü 73 sayfalık telefon kayıtları var. Biraz önce elimize ulaşan tapeler bunlar ve o tapelerde Devlet Demiryolları Genel Müdürü'nün yaptığı bir konuşmanın, Bayraktar'ın bacanağıyla yaptığı bir konuşmanın detayları var. Orada bir para pazarlığı olduğuna dair işaretler var ve ciddi yolsuzluk iddiası içeren bazı konuşmalar var. Onları size Binali Yıldırım'ın bacanağının bir takım konuşmaları var. Bunları yayına hazırlıyor arkadaşlarımız. Birazdan sizlerle paylaşacağız ve o tapelerde adı geçen Giovanni'nin kim olduğuna dair ipuçları bulmaya çalışacağız o tapeler arasında. Ama isterseniz önce operasyondan başlayalım. Hükümet yolsuzluk operasyonundan sonra o kadar çok polisi görevden aldı ki artık takibi imkansız. Cemaate mensup diye görevden alınanların yerlerine yenileri atanıyor. Ama fırtına o kadar sert esiyor ki sadece polisler değil, o fırtınadan bir de bekçi etkilendi Ankara'da. Narkotikte görev yaparken dağıtılan şubede onun da tayini çıkarıldı. Artık Ankara'nın Sincan ilçesinde görev yapacak.
Yolsuzluk ve rüşvet operasyonu 17 Aralık'ta başladı. Emniyetteki fırtına ise bir gün sonra 18 Aralık sabahında. 5 şube müdürünün görevden alınmasıyla o günden beri de durmadı. Hatta büyüdü ve hükümetin cemaatçi polis avı bekçiye kadar uzandı. Ankara Emniyetinde 609 emniyet personelinin görev yeri değiştirildi. 608'i emniyet müdürü, emniyet amiri, komiser ve polis memuru. 609. ise narkotik şubede görevli bekçi Turgut Doğan oldu. Odacılık yapan bekçi Turgut Doğan, Sincan İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne gönderildi. Nice yıldızlı emniyet müdürleri, nice koltuklar hükümet cemaat kavgasına kurban gitti. Herkes alıştı ama bir bekçinin görevden alınması ilk oldu. Oysaki şimdiye kadar cemaatin terör, istihbarat gibi stratejik birimlerde örgütlendiği konuşuldu. Narkotik şubede odacılık görevinin nasıl bir stratejik önemi olduğu ya da cemaatin bekçiye nasıl bir stratejik görev verdiği bir muamma olarak kaldı. Meselenin bir başka boyutu daha var. Emniyette boşalan koltukların yerine kızaktaki isimler atandı. Kimileri hükümetin farkında olmadan cemaatçilerin yerine cemaatçi atadığını iddia etti. İşte bu görevden alma kararı cemaat sanılandan güçlü iddiasına kanıt oldu. Hükümete göre bekçiler bile Fethullahçıydı.
Şimdi emniyette deprem listesi yapmak artık daha zor. Çünkü daha da artması muhtemel görevden alınanların sayısının yanına bir de bekçi eklemek gerekecek.
Evet, bekçi Turgut Doğan herhalde bu operasyonun geldiği son noktanın sembolü haline geldi. Biz de onun peşine düştük. Doğan narkotik şubeden alındı, Sincan İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne sürüldü. Artı bir muhabiri İnan Gedik de Turgut Doğan'la görüşebilmek için Sincan'a gitti. Şu anda İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün önünde bizi bekliyor. İnan, görebildin mi sürülmüş bekçiyi?
Can Dündar, yaklaşık bir saattir Sincan İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün önündeyiz. İçeriye girmeye çalıştık ancak bu pek mümkün olmadı. Buraya yeni atanan bekçi Turgut Doğan'ı sorduk ancak tanıyan hiç kimse yoktu. Belli ki Turgut Doğan daha görevine başlamamış. Turgut Doğan Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde narkotik şubede görevli bir bekçiydi. Sincan'a atandı. Sincan Ankara'nın merkez ilçelerinden biri ancak Ankara'nın pek de içinde sayılmaz. Eğer savcı bekçi Turgut Doğan Ankara merkezde oturuyorsa Sincan'a gidip gelmesi için epey bir mesai harcamak zorunda kalacak. Operasyonlar o kadar büyüdü ki sizin de belirttiğiniz gibi az önce haberde bekçilere kadar sıçradı. 609 personel, bunun 80'i rütbeli personel. Uluslararası basında bu operasyonlara çok geniş yer veriyor. 35 ilde gerçekleşti bu operasyon. Operasyonların en büyüğü Ankara'da oldu ve en önemli kısmı da Emniyet Genel Müdürlüğü'nde oldu. Emniyet Genel Müdürlüğü'nde 80'i rütbeli personel görevden alındı ve Ankara Emniyet Müdürü de görevden alındı. Bundan sonra bu operasyonların büyük oranda tamamlandığı belirtiliyor. Şu anda Sincan Emniyet Müdürlüğü'ne başka atama oldu mu sorusu da sorumuz da yanıtsız kaldı. Belli ki mesai arkadaşları da henüz yeni bekçi, yeni mesai arkadaşlarıyla tanışmadılar. Ankara'daki operasyonların ayrıntılarını anlatmaya devam edeceğiz Can Dündar.
İnan Gedik, teşekkürler. Evet, bekçi bir yerde bütün bu operasyonun simgesi oldu. Bugünkü Canlı Gazete'nin de manşetinde yer aldı.